Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte komut komut ile nasıl bariyer blok, komut bloğu ya da ev inşa edilir. Hepiniz merak ediyorsunuz biliyorum. Ben de sizi kırmayacağım. Çekiyorum videoyu. Hemen başlıyoruz. Buraya basıp sohbet kısmına give, tabi kendiniz için S istediğiniz bloktan yapabilirsiniz. Ben tahtadan yapmak istiyorum. Yapıyoruz. Aa, yanlış yapmışım. Özür dilerim. Bariyer yazıyoruz. Bariyer yazıyoruz. Bastığımızda komut bloğu veriyor. Yani bariyer bloğu veriyor. Tabi bunu koyabiliyoruz. Elimizde olmadığı sürece görünmez oluyor. Ama elimizde olduğunda görünüyor. Kıralım. Şimdi de komut bloğu give kendimiz için S command block yazıyoruz ve komut bloğunu veriyor gördüğünüz gibi. Ama komut bloğuyla işimiz yok. Şimdi ev ev için bu kodu lütfen kullanın. Kullanmadığınız sürece ev gelmiyor. Fill dalga dalga gibi şeylerden beş dalga dalga on dalga dalga on yapıyoruz ve istediğiniz bloktan yapabilirsiniz. Mesela ben şeyden yapmak istiyorum. Kuvars bloğundan yapmak istiyorum. Kuvars blok yazdığımızda aa dur. Kuvars doğru yazmışız. Pardon. Blok Ya, yapıyoruz ve sıfır hal low yapıyoruz. Bastığımız anda dolduruldu. Tabi şuradan itibaren içi boş oluyor. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Üst kata da yapabilirsiniz. Ama ben üst katı da yapayım sizin için. Ya, yap, yapayım şöyle. Aynı komutu yine yazıyoruz. Fill dalga dalga beş dalga dalga on dalga dalga, hayır, yanlış yaptım. Dalga dalga, şuraya boşluk yapmamız gerek. Boşluk dalga dalga on. Şimdi kuvars bloğu
Yükleyeceğimizi bence.
Kuvars bloğu yapmak için sıfır love yapıyoruz. Bastığımız zaman dolduruldu. Biraz yamuk oldu. Aa, yanlış yerden yapmışız. Videomuz böyle oldu. Beğeni ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve bay bay. Like atmayı unutmayın.